Günaydın.
Şampiyon, hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ya gururlandırmaya devam ediyorsun.
Siz? Teşekkür.
Bu da
Evet, hoş
Merhaba.
Büşra
Hoş
geldin.
Işıldar, bu da üçüncü oldu.
bulduk. Dışarıda böyle işte sen nerede oturuyorsun falan. Ben diyorum Kartal, Atalar. O nasıl falan diyorum, ben çok memnunuz biz işte çok sakin. Burada yaşanır, orada yaşanmaz İstanbul'da falan. Ka- karşısı zaten çok çok fena yani.
En büyük engel.
Buradan çok memnunuz.
İşte şampiyonalar e, bittiğinde ya da antrenmanlarınızı aksatmayacak şekilde bazen gençlik buluşması bile, sporcu buluşması bile e, yapmamız gerekir. Böyle sizin kamplarınız ve sakin döneminiz başladığında e, hocamızın uygun gördüğü takdirde çocuklarla e, rol model olarak, yani sporcularla, bizim birçok sporcumuz var, takip ediyor sizi. Sadece Kartal değil, Türkiye.
Tabii, tabii canım.
E, bu, bu kıymetli bir iş oluyor. Ayrı bir yük var omuzlarında, ayrı bir yük var omuzlarında, ayrı bir yük var omuzlarımda.
Tabii.
iki bin on dokuzda bir kişiydim İstanbul'da.
Evet.
Bak şimdi ne kadar genç belediye başkanları var. Ve kampımız sürecek diyorsun uzunca bir süre.
Evet başkanım.
Nasıl bu, bu yılki iki bin yirmi dört takvimimiz belli mi?
Belli. Ee, olimpiyata kadar zaten. Ee, az kaldı. Üç ay bir zamanınız var değil mi aşağı yukarı?
Evet, Ağustos.
Şimdi
Süper.
Ağustos'a kadar full yani. Ağustos'un on birinde inşallah evdeyiz.
evet.
<laughs>
<laughs>
Şampiyon olarak evde olacağız inşallah bu sene.
İnşallah, inşallah olimpiyat süreçlerinde inancımız tam.
Biz şeyden geldikten Büşra'yla biz bir senedir çalışıyoruz başkanım.
Geliyor.
Bir senedir biz aldık. Benimle çalışıyor bir senedir.
Süper.
Ee, onunla konuştuğumuzda ilk aldım, dedim ki senin e, hedefin iki bin yirmi sekiz. Yani hemen şimdi buraya bel bağlayıp da Paris'te şampiyon olacağız moduna girmeyelim.
Şura daha iki bin ikili küçük. Evet. Küçük de.
Ama iki bin, daha yaşı da küçük böyle
<laughs>
Tamam, süper.
ama iki bin yirmi sekizin yetmiş beşinci şampiyonu sensin dedim. Ona göre çalışacağız. Ha, burada madalya almayalım değil, burada da alalım.
Tabii. Gurur.
Evet, buradayız efendim, çekiyorum. Vallahi gerek yok.
Şöyle, e, şu burada kalsın. Şu özel e, kitabımız, yani e, kurucumuzun savaş anında ne düşündüğü nutuktaki özel notları e, bu özel kitapta toplandı. Zor anlarda nasıl kararlar almış Gazi Mustafa Kemal Atatürk, e, onun disiplini de burada.
Evet, çekiyorum efendim. Teşekkürler.